Şimdi sen 4-5 dal bırakıyorsun. Adam diyor ki ya kurursa diyor ne olacak diyor. Ya kuruduğu zaman dal kendini belli ediyor zaten bak. Şimdi buralardan gözeler çıkmış, görüyor muyuz? Bu gözeler sürgün oluyor. Sen bunu tepesinden vurduğun zaman boya gitme. Alttan sürgünleri patlat diyorsun. Şunda var mı hiç sürgün? Hiç var mı? Yok. Zaten sürgün vermedi, yani gözenek olmadığı zaman diyorsun ki bu dal ileride kuruyacak. Zaten kurumuş bak. Gitti. Şu dal gitti. Şu dal şuralarda ufak ufak var ama yukarılar çalışmıyor belli ki. Bazı kısımlar. Bu da gidiyor. Bu henüz gitmemiş ama bunun da çok sağlam olduğu söylenemez. Ve şuna baksana kaç yıllık. Şimdi annem inatlaşıyor bana. Diyor ki biz oradan diyor ağaçlar çok büyüktü diyor. Kocamandı diyor. Ya diyorum imkansız. İmkansız, niye imkansız? Görüyorum şimdi bak. Hani desen ki önceden kesildi. Kesilen de yok. Önceden kalınlar kesildi. Heh, ya işte. Bak dalların çoğu kurumaya başladı. Hemen tabii ki ne yapıyoruz? Yeni dikimler yapmaya başlıyorum ki tekrardan canlandırmam lazım ve devamlı organik madde atmam lazım buraya. Devamlı organik madde. Bu tarafa değil. Bu tarafın toprağı su tuttuğu için, organik madde tuttuğu için orayı 3-4 senede bir yapsan da olur. Ama böyle kumlu toprağa yapmak zorundasın. Devamlı gübrelemek zorundasın. Yoksa böyle bakın 2 dönüm, 2 dönüm, 4 dönüm diyelim. Şu 2 dönümde 10 kilo fındık çıkmıyor. 10 kilo. Adamlar 2 dönüme yeni dikimde Samsun'da 500 kilo, 500 kilo bir tona yakın alıyorlar. Ya da 800-900 alıyorlar. Ben 10 kiloyu alamıyorum şuradan. İşte 2 senedir geldiğimden beri uğraşıyorum. Hayırlısı olsun inşallah. Bakalım burayı canlandırabilecek miyiz?